Merhaba arkadaşlar. Şimdi hep birlikte Canon C üç yüz ile timelapse çekimi denemesi yapalım. Ee, kameramı direkt olarak karşı görüntüye doğru odakladım. Kullandığım lens on altı yirmi sekiz Tokina. İsterseniz birlikte inceleyelim. Canon C üç yüzümüzü güzelce ağırlıklarıyla tripodumuzu kurduk. Ardından Tokina lensimizi de gördüğünüz gibi on altı milimetre olarak ayarladık. Değerlerine bir bakayım. Ee, N D üç filtre, yani üç, üç stop ve F sekiz değeriyle, aynı zamanda beş bin beş yüz Kelvin değeriyle sabitleştirdik. Yaklaşık olarak bir saat sürecek olan timelapse çekimiz, çekimimizle buradan bulutlarımızın hareketini nasıl göreceğiz hep birlikte inceleyelim.